Halklarımızın, inançlarımızın temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin değerli yöneticileri, siyasi parti, partimizin temsilcileri, Sayın Eş Genel Başkanımız Pervin Buldan, Sayın Milletvekillerimiz, hepinizi hakikat, adalet üstüne şehadet getiren Şah Hüseyin'in cesur yüreğiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hüfirhatın. Sevgili dostlar, inanç özgürlüğümüz, hakların eşitliği, kardeşliği, insan hakları, demokrasinin sağlanabilmesi için adaletin, hukukun üstünlüğü, demokrasinin sağlanabilmesi için mafya, sermaye çetelerinin devlet içindeki varlığının son verilmesi, yoksulun, işçinin, köylünün, emekçinin hakkı için Erdoğan, A K P, M H P rejimini göndermenin zamanı gelmiştir diyoruz. Rantı, kara parayı, kayıt dışı ekonomi, faili meçhul cinayetler organize, suç örgütleri dizayn edenler, Alevilerin kapılarını işaret koyanlar bizleri korkutamadılar, korkutamazlar. Bunların saltanatı da, sultası da mutlaka hepimiz el ele verip son vereceğiz. Türkiye'de değişimin önünü açmak için, demokratik bir ülke için amasız, fakatsız Yeşil Sol Parti'de hepimizin birleşmesi gerektiğine inanıyorum. Bizim tek bir yolumuzu riske atacak, tek bir oyumuzu riske atacak durumumuz olmamalıdır sevgili dostlar. <clears throat> Yeşil Sol Parti'nin mecliste temsiliyetini ne kadar güçlü kıldırırsak haklarımız da o oranda teminat altına almış olacağız. Sevgili canlar, <clears throat> yüzyıllardır Alevi inancımızı yasaklandı. Osmanlı'dan koyulara atılarak katledildik. Koçgiri, Dersim acımasızca hepimiz Kırım'dan geçirildik. Biz Maraş'ta, Çorum'da, Sivas'ta, Gazi'de, Gezi'de katledilen canlarımızın özgürlük mücadelesini Yeşil Sol Parti'de sürdüreceğiz. Buna kimse engel olamayacak. Örgütlü Alevi mücadelesinin son otuz kırk yıllık birikimini Türkiye'de siyasetin doğru yönden değiştirilmesi gücüne kavuşmuştur. Bu birikim gücü doğru kullanmamız Alevilere ve Türkiye toplumuna kazanımlar kazandıracaktır. Bütün Alevilerin örgütlü mücadelemizin zaferle sonuçlandırılması için Yeşil Sol Parti'de yürüteceğimiz siyasal mücadelemize omuz vereceğine, on dört Mayıs'ta Yeşil Sol Parti'ye zafer kazandıracağına inancımız tamdır sevgili dostlar.
Ya bir bardak su yok mu? Yeşil Sol Parti'nin hakkı olan Cumhurbaşkanlığına aday, aday göstermekten feragat etmesi, bugün de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme açıklaması bu iktidardan kurtulmak için atılmış önemli bir adım olmuştur. Barış, barış ve özgürlük değişim anahtarı da Yeşil Sol Parti'dedir. Yeşil Sol Parti'nin siyasi mücadele geleneği tüm ötekileştirmelerin, inançların, kimliklerin kendilerini özgürce ifade ettiği tek alandır. İnancını özgürce yaşamak için, kimliğini özgürce haykırmak için, korkmadan özgürce fikrini beyan etmek için tek tek herkesin desteğini istiyoruz sevgili dostlar. Allah'ın lütfu denilen bir darbe üzerinde kurulan baskıcı sisteme son vermek için cezaevlerinin boşaltılması, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gülten Kışanak, yani yani on binlerce siyasi tutuklunun özgürlüğüne kavuşması, sürgünde yaşamak zorunda bırakılan yüz binlerce insanımızın geri dönebilmesi için Yeşil Sol Parti'de hepimiz birleşmeliyiz. Bunun için sevgili canlar, hepimiz inanın ki doğru yerdeyiz. Dik duracağız, doğrudan şaşmayacağız. Kadim coğrafyamızda farklılıkları çakıştıran, kendisiyle uzaklaştırmaya zorlayan, bu amaçla iki yüzlü diyaloglar kurarak geliştiren, kendine biat edenlere ittifak kuran gerici zihniyete karşı tüm haklarla birlikte yürüyerek değişimi her beraber el ele getireceğiz. Ve diyoruz ki sözümüz var. Hakka, hakikate olan bağlılığımızı, doğaya olan saygımızı, adalet üzerinden yürütülen bunların sözleriyle sazının teline dökme cesaretini gösteren ozanlarımızın şairlerimize can için yalvarmam diyen bu uğurda can ağacına giden Seyit Rıza'mıza, Pir Sultanlarımıza, Hallacı Mansurlarımıza, Nesimilerimize ve nice ozanlarımıza, toplumların zihnine, yüreğine, vicdanına adaleti, cesareti yerleştiren yoldaşlarımıza selam olsun diyoruz.
Bu topraklara sevgi, hoşgörü, sadakati aşılayan Pirimiz Hacı Bektaş Veli'ye, Mevlana'ya, Yunus'a, acımasız Şeyhülislam fetvalarına boyun eğmeyen, adil, adaletli bir gelecek yaşam adına canlarını feda eden canlarımıza sözümüz var olsun diyoruz. Ali Baş, Uzatı Hızır, cem cümlemize yardımcısı olsun. Değerli canlar, aramızda Süryani canlarımız var, Ermeni canlarımız var, Ezidi canlarımızın kanat önderleri var, Din Alimler Derneği canlarımız bizimle, İslam Masası bizimle beraber, Alevi dedeleri, pirleri, kurum başkanlarımızda teker teker hepsini sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hızır hepimize yardımcısı olsun. Aşkına.
Sevgili canlar, kıymetli yoldaşlar, ben de öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bu geceyi düzenleyen, bizleri bir araya getiren bütün arkadaşlarıma emekleri için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kadar geniş katılımlı bir gecede, ağırlıklı olarak da Alevi canlarımızın olduğu bir gecede, böylesi önemli bir süreç içerisinde bir araya gelmek elbette ki çok önemli ve kıymetlidir. Ben bugün buraya Muş'tan geldim. Hakkari, Van, Bitlis, Muş gezilerimizden sonra bu akşam burada da bu kadar coşkulu ve kararlı bir birlikteliği görmek açıkçası bizleri oldukça heyecanlandırıyor. Gittiğimiz her yerde büyük bir umut var. Gittiğimiz her yerde büyük bir coşku var. Ama aynı zamanda bir kararlılık var. Çünkü yirmi bir yıllık iktidarın gidişinin gerçekleşeceği on dört Mayıs tarihine az bir zaman kaldı. on dört Mayıs tarihi tarihsel olarak aslında bir değişimin ve dönüşümün gerçekleşeceği bir tarih olacak ama aynı zamanda Türkiye halklarının Türkiye'de ötekileştirilen, ezilen, yok sayılan, inkar edilen bütün kesimlerin kendisini özgürce ifade edebileceği bir Türkiye'nin gerçekleşme hayalinin yüksek olacağı bir tarih olacaktır. on dört Mayıs tarihinde Oyların on dört Mayıs tarihindeki sandıkların Türkiye'de barışa, özgürlüklere ve demokrasiye vesile olacağından hiç kimsenin kuşkusu olmasın. İnanın bana nereye gidersek gidelim, kiminle karşılaşırsak karşılaşalım, herkesin tek söylediği şey bizi A K P'den kurtarın. Buradan bir kez daha söz veriyoruz. Alevi canlarımıza, Kürt halkına, bu ülkede ötekileştirilen Ermenilere, Süryanilere, inkar edilen tüm kesimlere, farklı inançlara söz veriyoruz. Sizleri A K P'den kurtaracağız. yirmi bir yıldır ülkeyi ne hale getirdiklerini hepimiz biliyoruz. En derinden yaşıyoruz aslında. Alevilerin inanç özgürlüğünün, Kürt halkının özgürlüğünün, Ermeni ve Süryanilerin inkar edildiğinin, kadınlara yaşatılan şiddetin, baskının ve katliamların, gençlerin hayallerinin çalındığının ve bu ülkede birçok kesimin aslında dört gözle beklediği on dört Mayıs tarihine az bir zaman kaldı. Şimdi bir değişim ve dönüşümün gerçekleşeceğini söylüyoruz. Çünkü herkesin kararlı olduğunu görüyoruz. Bu ülkede eğer Aleviler kendisini eşit bir yurttaş olarak görmüyorsa, göremiyorsa, o zaman on dört Mayıs tarihinde Alevi canlarımızın hepsinin bir bütün olarak bütün Alevilerin bir noktada buluşması gerekiyor. İktidarı gönderme fikri ve bu ülkede Alevilerin inanç özgürlüğünün sağlanacağı yeni bir dönemin başlaması için bu birlikteliğin özellikle altını çizmek istiyorum. Bu tarihi bir fırsattır ve bu tarihi fırsatı eğer kaçırırsak bir beş yıl daha aynı yönetimin, aynı anlayışın bu ülkeyi yönetmeye hiç kimsenin tahammülünün olmadığını da özellikle ifade etmek istiyorum.
Bizler bu coğrafyada aynı acıları yaşadık. Dersim'de yaşanan acının, Maraş'ta yaşanan acının, Zilan'da yaşananla Roboski'de yaşanan acıyla aynı olduğunu ifade etmek istiyorum. Bizler bu acıları birbirinden ayırt edemeyiz. Bu ülkede Aleviler ve Kürtler aynı acıları yaşıyorsa eğer, o zaman on dört Mayıs tarihinde Aleviler de Kürtler de aynı noktada buluşmak durumundadır. Biz inkar edilen bir halkız. Biz yok sayılan bir halkız. Biz baskıların, şiddetin, hukuksuzluğun ve binlerce kumpasın bize uygulanan her türlü ayrımcılığa karşı farkında olan ama bütün bunları yaşamış olmamıza rağmen hiçbir zaman da ilkelerimizden taviz vermeyen bir halkız. Alevi canlarımız da aynı. Ben bu dönem Alevi yurttaşlarımızın A K P hükümetinin ve M H P iktidarıyla birlikte bu yönetimin Alevilere uygulamış olduğu bütün bu baskılara ve inkarlara karşı bu dönem birleşeceğinden hiçbir kuşkumun ve kaygımın olmadığını da belirtmek istiyorum. Bu dönem Kürtler de birlik ve beraberliğini sağladı. Yapmış olduğumuz ittifaklarımızla, Kürt ittifaklarıyla, yine toplumsal ittifaklarımızla, Emek ve Özgürlük İttifakımızla birlikte bu birlikteliğin, bu beraberliğin ülkenin geleceği açısından ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu bir kez daha bütün canlarımıza hatırlatmak isterim. Halkların Demokratik Partisi'ne o kadar çok kumpas uygulandı ki bugün kendi partimizle bile seçime girmemizi engelleyen bir zihniyet karşısında seçmenlerimizi, tabanımızı seçeneksiz bırakmamak adına H D P ile değil Yeşil Sol Parti ile seçimlere girme kararı aldık.
Bu bir zorunluluktu. Çünkü A K P'nin kapatma davasını ne zaman kararının verileceğini bilmediğimiz için böylesi bir tercih yapmak durumunda kaldık. Bu seçmenlerimize ve tabanımıza, bize oy veren vermeyen, gönül veren herkese olan borcumuzdan kaynaklıdır. Şimdi seçimlere Yeşil Sol Parti listelerinde giriyoruz ve oylarımızı da elbette ki Yeşil Sol'a veriyoruz sevgili arkadaşlarım. İstanbul seçimlerin belirlenmesinde en önemli kentlerden biridir. İstanbul demek Türkiye demektir. İstanbul'dan alınacak olan oylar Türkiye'nin kaderini belirleyecek oylardır. O yüzden bu dönem İstanbul'dan çok büyük bir beklentimiz olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Evet, bir önceki seçimlerde aldığımız oy oranını ikiye katlayamazsak, bir önceki seçimlerde aldığımız milletvekili sayımızı ikiye katlayamazsak, o zaman bu değişim ve dönüşümü çok fazla gerçekleştirememiş oluruz. Bir seferberlik ruhuyla herkesin on dört Mayıs tarihine kadar gece demeden, gündüz demeden çalışmasının, oy toplamasının, Yeşil Sol'u herkese tanıtmasının büyük bir önemi vardır ve bu açıdan da belirleyici olacak olan elbette ki sizlerin çalışması olacaktır. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili de açıklarımız, açıklamalarımızı artık meydanlarda her yerde yapmaya başladık. Ve diyoruz ki bir oy Yeşil Sol'a, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bunun sebebi elbette ki belli. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun bizimle aynı çizgide buluştuğu ve bizim de bu tek adam rejimini değiştirmek adına onların da böyle bir hamlesi olması dolayısıyla bu seçimde Cumhurbaşkanlığında Sayın Kılıçdaroğlu'na oyumuzu vereceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz.
Ama şunu unutmayalım. Bir oy Yeşil Sol'a, diğer oy Kemal Kılıçdaroğlu'na. Sevgili canlar, bugün yapılan bir açıklamayı çok büyük bir üzüntüyle dinledik. on dört Mayıs tarihindeki seçimleri bir siyasi darbe olarak nitelendiren İçişleri Bakanı'nı seksen beş milyon insana darbeci dediğinden dolayı istifa etmeye çağırdığımızı buradan belirtmek istiyorum. Onların kafasının sadece darbeye ve darbelere çalıştığını zaten biliyoruz. Bir halkın iradesine kayyum atamanın, bir halkın iradesinin cezaevlerine gönderilmesinin, bir halkın iradesinin tanınmamasının tek müsebbibi olan bu iktidar şimdi on dört Mayıs tarihindeki seçimlere bir darbe seçimi, siyasi darbe seçimi olarak nitelendiriyorsa eğer, bu çok vahim ve antidemokratik bir uygulama olarak tarihe kara bir leke olarak geçmiştir zaten. Buradan bu sözü sarf eden, bu açıklamayı yapan İçişleri Bakanı'nı bir an önce istifa etmeye ve siyasi arena tarihinden gitmeye ve eğer istifa etmezse biz onları zaten on dört Mayıs tarihinde sandıklardan silmeye geldiğimizi ifade etmek istiyorum. Ama birazcık yüzleri varsa bu söylenenlerden sonra İçişleri Bakanı'nın görevden bir an önce alınması gerekiyor. Bu ülke darbeler tarihiyle doludur zaten. Bu ülkede darbelerle binlerce insanın kanı akmıştır. Bu ülkede artık hiç kimse darbe yapamaz, yapmamalıdır. Bizler darbelere karşı olan siyasetçiler olarak bu yapılan açıklamayı büyük bir talihsizlik olarak nitelendirdiğimizi belirtmek istiyorum. Ama onlara dersimizi elbette ki sandıklarda vereceğiz. Ve onları göndermek için on dört Mayıs tarihini dört gözle beklediğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum. Çok uzun konuşmayacağım, sözlerimi bitireceğim. Yemekler geldi, herkes yemek yiyecek. Ben bir kez daha bütün canlara, bütün dostlara, aramızda barış annelerimiz var, sevgili annelerime, genç yoldaşlarıma, genç arkadaşlarıma, hepinize Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hepinizin yolu açık olsun diyorum. Hızır yardımcımız olsun ve mutlaka kazanacağımıza olan inancımızı bir kez daha ifade ediyor. Hepinizi tekrardan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum.